Taycan dört S. Güzel bak. Güzel yapmışlar. Kapı kolları falan gayet güzel. Jantlar da güzel. Şey sürtmüş biraz jantı kenarları ama çok güzel araba vallahi. Taycan dört S mi yoksa Tesla mı? Az sonra. Evet, sen biraz bu araçtan bahset. Ben ilk kez. Yalnız bu araba evet çok havalı. Bunun e, kapasitesini falan biliyor musun?
Yok, tam bilmiyorum da bunu abi Porsche <laughs> daha ötesi yok.
Ha. Yok yok yapmış. dört S.
dört.
Çok güzel araba vallahi. Baksana araba.
Ama yürüyor.
sıfır yüzü kaçmış bunun? dört beş saniye vardır gene.
dört, dörtten azdır.
Çok iyi ya.
Yürüyor.
üç yüz elli kilometre yapıyor diyorsun.
Tam depo üç, üç yüz elli olması lazım.
Şu an yüz on.
Yanlış hatırlamıyorsam.
Şey vardır ya, burada yazar. Şarj cihazlar. Araç diyor pardon. Akü şarjı. yüzde elli yedisi iki yüz dört yüz kilometre yakın yapıyor gözüküyor, evet. Şu araç diyor, bakalım şurada. Sürüş modu şasi yüksekliği çok iyi. Geri kazanım var. Adam geri kazanım bile kapatmış. İhtiyaç yok diyor. Bakıyor, basıyor yere. <laughs> Çok iyi ya. Ekranı falan çok şık arabanın ama ya.
Gel buraya da otur.
Yok yok, önemli değil ya. O kadar şey yok ama güzel araba. Arkadaş işte onda da E üç yüz yirmi var herhalde. O düşünüyordu. Allah çok iyi. Cam tavan gene fix. Başlıklar da güzel, güzel araba. Arkası geniş de yani, öyle şey değil. Arka da geniş. Şey değil hani Porsche'lar genelde önde ikidir. Çok iyi bence. Rengi de çok güzel. Dur bakayım dışarıdan çekeyim. Bu Taycan dört S.
dört S turbo.
Turbo. Şuraya boşaltma yapmışlar. Güzel. Şurada her yere ekran.
Buna normal, Sport, Sport Plus. Sport Plus'ta muhtemelen bütün destekleri devre dışı bırakıyor.
<laughs> Spor uçuyordur.
Bir de Individual var. Sport Plus'ta ben bir kalkmayı <laughs> denedim. Güzel sağ.
Aç bak, Sport Plus'ta kilometreyi gösteriyor. Şimdi Sport Plus'ta mı?
Şu an Sport Plus'ta.
Şu an e, yüzde altmışla iki yüz kilometre yapıyor gözüküyor.
Sağa sola atıyor kendini yani.
Vallahi çok iyi.
Sport'ta iki yüz dört, normalde normalde iki yüz dört.
Normalde ne demiş? iki yüz, iki yüz on, iki yüz on.
Yok, o şeyle alakalı değil.
Yok, menzili veriyor. Bak şurada menzil yazıyor orta.
Burada mı veriyor?
Hı. Bak kapı kolu yaptım mı böyle yapacağım. Kapı kolları da çok orijinal. Arkası da çok güzel. Alınır, ben diyeyim sana. Kaç jantlar kaçlıkmış.
Bir türlü göremedim jantı. Şöyle. Otomatik bagaj. Vallahi güzel. Gayet geniş. Tabii gönül ister Taycan. Biz Tesla ile idare ediyoruz. Tabii bu araba muhtemelen beş altı milyon vardır. iki bin yirmi model. Efendim abi?
Tesla'nın menzili ne kadar?
Vallahi beş yüz yapıyor şu an.
beş yüz yok tek depo.
Hmm. Tek depoda. Ki ben dağa çıkıp geliyorum.
Uzun yol şehir içi.
Uzun yolda muhtemelen şehir içinde daha bu arabalar şeyli. Uzun yolda bassan iki yüz, iki yüz bassan iki yüz kilometre anca yapar.
Gerçi
Güzel araba. Ekran falan çok iyi. Kocaman ama işte şeyi yokmuş. Bu, e, eğlence muhabbeti. Atıyorum bir Netflix ıvır zıvır öyle şeyler yok.
eğlence eğlence konulur ya.
He? Hayır, konulur genel olarak aracın kendisinde yokmuş yani, o anlamda söylüyorum.
Konulur o şey.
Ama şu ön ekranı da çok güzel. Cam tavan. Şu logosu bile harika yani. İşte böyle böyle Porsche kadar geliriz inşallah. Porsche'la Taycan şey arası çarpı iki gibi, biraz daha bizimki şişko. Model Y daha şişko. Ama aerodinamik için görüyorsunuz şekil itibariyle. Çok fazla köşeli hattı yok.